Masal Hanım, merhaba. Bay bay Masal Hanım, bay bay. Nereye gidiyorsunuz?
Ben sadece arabaya bin.
Sadece arabaya mı bindin? Çok tatlı bir araba. Hadi gidelim. Evet, önümüze bakıyoruz. Kaza yapmayalım. Masal Hanım, kaza yapmayalım. Bay bay Masal.
Ben
Bay bay. Ne almaya geldiniz? Çok mu susadınız? Evet. Su alacağız şimdi.
arabayla.
Aa, Emirhan, bay bay. Bay bay Emirhan. Merhaba Emirhan. Sen ne almaya geldin? He? Su mu alacaksın?
Ben araba. Araba.
Araba mı alacaksın? Burada araba yokmuş. Bak sen en büyük arabayı almışsın. Kocaman arabaya bindin.
Ama
Bakacağız bakalım.
bazı
Ah. Masal Hanım. Oo, Masala. Döndür bakalım direksiyonu. Döndür direksiyonu. Kaza yapmadan, insanlara çarpmadan gidiyoruz. Hadi bakalım düt düt masala. Düt düt.
Ben tutacağım.
Hanginden alacağım? Hadi bakalım gidiyoruz. Masal Hanım, araba sürerken önümüze bakıyoruz.
Bana koy.
Hoppa, hadi bakalım.
Bana koy.
Sana yok sana. Sana bak orada var zaten.
Anne. Bana bak.
Tamam amca getireyim. Heh, bak koydum.
Ya oraya koyma.
Al aşkım, al bebeğim, al. Araba sürerken bir de alışveriş düşünüyoruz. Hadi.
Baba sen koy.
Hadi bakalım. Ver.
Anne beni
Düt düt masal düt düt.
Ben
Sen sürüyorsun zaten, baksana ya. Araban çok güzelmiş.
ay çok iyi.
He? Tamam hadi çıkalım. Oo, düt düt de yapıyoruz. Evet, arabalar açılsın. Arabalar açılsın önümüzden. Emirhan. Emirhan. Aferin sana. Emniyet kemerini takıyoruz değil mi arabadayken? Değil mi? Emniyet kemersiz olmaz.
Ne diyoruz arkadaşlara? Emniyet kemerinizi takın lütfen, değil mi? Arabaya bindiğimizde kemerimizi takalım.
Anne, anne, bunu çıkar.
Neyi çıkaralım? Sıkıştın mı? İneceğiz değil mi zaten artık? Biz birazdan çıkaralım bunu. Dur bakayım, şunu çıkardık. Heh. Hadi gel. Hadi yürü. Hadi. Önünde insan yok kızım.
Baba, baba, baba.
<laughs> Babası bıraktı zaten. Sen kendin sürüyorsun şu an.
Ha, baba, baba.
Bıraktı bıraktı. Hadi sür bakalım.
Anne kapıya.
Ben mi yapayım? Tamam hadi gel ben yapıyorum.
Anne.
Ben yapıyorum ben.
Anne baba, baba.
Babası bırak. Bırak kızı babası bırak. Nereye? Emirhan bay bay yap.
Baba.
Teşekkür ederim. Masal bay bay yap aşkım.
Bye bye. Bye gidiyor.
Kendiniz mi yapıyorsunuz alışveriş?